P U B G Mobile'e hepiniz hoş geldiniz. Evet, e, Tencent Games'in orijinal emülatöründen P U B G Mobile oynayacağım bu bölüm. Bakalım kaç adam vuracağız, hep beraber göreceğiz. E, şey öncesinde, nasıl diyeyim, video öncesinde bayağı bir oynadım. Bayağı bir on beş kişi falan vurdum. En son oynadığım seferde şey olamadı, nasıl diyeyim, ee, adamı vuramadım nedense. Groza vardı, çekip Groza ile taramak yerine Kar doksan sekizle sıktım. Mecburen adam daha atik çıktı, vurdu beni, öldürdü. Bakalım inşallah bu sefer öyle bir şeyler olmaz. Ee, Skull'a atlayacağız. Skull'a atladıktan sonra da olaylar gelişecektir zaten. Ben şöyle şuraya bir ineyim. Ne var abi burada? Hop. Alsana oğlum otomatik. Manyak mısın? Otomatik almadı. Videoda mı görüyorsun abi? Videoda beni mi gördün? Otomatik alsan ya. Onlar açık komple arkadaşlar. Otomatik almadır, odur budur komple açık. Ama oyun almadı tabi. Artist ya. Heh, şunu da al. Hop. Hop. Geç abi ikiye. Tamam. Ee, ikiye şunu tak. Ya da bir dakika. Şöyle değiştir. Okey. Şimdik. Ulan niye ölmedi? Benim pingim mi var? Ha yok, neyse tamam. İlk killimizi aldık Skull'daki. Şimdi şöyle bakalım. Şu altta biri var ama. Hadi hayırlısı bakalım. Git git. Yetişirdim ben sana da neyse. Hop. Okey. Yukarıdan keseceğim arkadaşlar aşağıya, artık yapacak bir şey yok. <clears throat> Skull'dan çıkacağız, onu size söyleyeyim. Skull'dan rahatlıkla çıkabilirim. Çünkü daha öncelerde bayağı Skull'a atladım. Hep Skull'da antrenman yaptığım için. İkinci leş. Ee, o yüzden Skull bana kolay geliyor şu anda. Şuradan aşağıya atlasak ne olur acaba? Üçüncü leşi de alırız. Ne olacak? Neredesin kardeşim ya? Hop, çıkamadım. Ha, okey. Öyle sıkılmıyor, öyle sıkılıyor. Ha, alırım aklını ha. Çılgın. Ne aldım ben orada ya? Ha, tamam. Oy, hızlı başladık arkadaşlar Skull'da. Şöyle yapalım hemen. Evet, emülatöre biraz alışmanız gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde bayağı zorlanacaksınız. M yirmi dört, wow. Şimdi şunu şöyle seç. Şunun yerine M yirmi dördü çek. Okey, tamamdır. Şimdi beş elli altıları atabiliriz. kırk beş A C P'yi at, dokuz milimetre yedi altmış iki kalsın. Ee, süper, tamam, okey.
Tamamdır. Geç abi bire. Dur şunu atalım da başımıza dert olmasın ya. Okey. Nasılım arkadaşlar sizce? İyi miyim? P U B G Mobile oynuyoruz ya sonuçta. Yes. Drop çözmeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Az önceki atan drop'a geldim. Atılan drop'a gelebildik. Şimdi şunu şöyle bir F'ye basıp hop A U G. Ee, A U G Scar'ın yerine al. Tamam, beş elli altılarını da al. Gelen var. Hop. Bir dakika dur abi. Evet, aksiyon devam ediyor. beş. Gerçek oyuncuydu. Direkt gitti abi. Mefta. Üzüldüm be kardeşim. Şimdi M yirmi dördümüz var. Uzak mesafe M yirmi dört var. Ee, A U G. A U G. Evet, A U G'umuz da var. A U G. A U G. Abi ne biçim bir isim lan? A U G. Ne? A U G. A U G. Kısa ve öz. A U G. Bitti. Ses mi duydum ben? Aynen. Neredesin? Bu bot. Onu size söyleyeyim. Alın bir bot daha. <clears throat> Anlaşılıyor arkadaşlar. Çok basit anlaşılıyor botlar. O yüzden rahat olabilirsiniz. Peş peşe gelme ihtimali yok çünkü. Gelseler şöyle bir durum oluyor. Hemen arkanda doğma ihtimali yok yani. Gerçek oyuncunun öyle bir ihtimali yok. Evet, gerçekten yok. Avuk be. Helal be sana. Seni ele geçirdik. Birincili, birinci olmaya gidiyoruz ya. Resmen birinci olmaya gidiyoruz. Bu bölümde birinci olabilirsem güzel bir like istiyorum arkadaşlar sizden. Ne olursunuz kırmayın beni be. Uğraşıyorum. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum sizlere ama. Yani lütfen. Ne olursunuz. Kırmayın beni. <clears throat> Paylaşın, destek çıkın. Facebook'larınızda paylaşın. Şu anda herkesin kullanmış olduğu bir Facebook adresi var biliyorum. Var. Instagram adresiniz var. Paylaşın arkadaşlar. Böyle böyle bir kanal var. İzleyin de deyin. Çok mu zor ya?
Zor olmamalı bu kadar. Ya sevdiğiniz bir kanala destek çıkın arkadaşlar. Onu söylüyorum ben. Bu kim olursa olsun sevdiğiniz kanala destek çıkın. Abone olmakla yetmiyor yani. Abone olmakla bitmiyor her şey. Evet, buradan biz düşersek ölürüz diyecektim de neyse durduk. Hadi bakalım. Aşağıya Yasna'ya doğru iniyoruz şu anda yavaş yavaş. Aa. Kaç? yedi kilimiz var. Güzel, güzel, güzel. yedi kill güzel şu anlık güzel yani. Drop'u da çözdük. Seviye komple üç setim. yedi tuşu onu kullanırmış. Şöyle yapalım. Hemen şuna bir tıklayalım arkadaşlar. sekize alalım bunu. Aynen. Şunu kapatalım tekrar. <clears throat> Kontrol tuşu arkadaşlar, o imleci açma kapatma. Yanlışlıkla açarsınız kapatamazsınız falan, haberiniz olsun. Kontrol tuşu olduğunu söyleyeyim. Ben sayılarını unuttuğum için sekize sekiz dedim ona ama biliyorum yani normalde. Abi drop daha geliyor. Bir drop daha geliyor arkadaşlar. Ki çevrede adam yok. Şundan bir dört x falan çıksın lan ne olur. At bana, at bana, at bana. Hadi, hadi gönder, gönder, gönder aga. Aga gönder. Gönder aga. Çok uzağa gitme ama ya. Okey. Tamam. O drop'a doğru da gidiyoruz şimdi. yirmi yedi kişinin içerisinde kesinlikle gerçek oyuncu var. Kesinlikle her an bir yerden bir-, birisi çıkabilir, bizi vurabilir. Orası da ayrı bir dünya. Şimdi şöyle bir koşalım. Allah'tan bu oyunda çalıları adam zannetmiyoruz ya. O öyle bir avantajımız var. Yine bilgisayardaki gibi bu şekilde alt tuşuyla sağa sola bakma ihtimaliniz var. Emülatörde. Ha, BlueStacks üzerinden falan denedim de BlueStacks falan çok saçma çalışıyor arkadaşlar. Tuşlar olmadığı zaman hareket ettiremiyorsunuz oyunu. Böyle bir durumu var. Hani o ekranda simgeler görünmek zorunda, yuvarlak yuvarlak. Ya onun çok saçma duruyor. Onun için en iyisi Tencent Games'in yapmış olduğu bu emülatör yani. Orijinal P U B G için adamlar emülatör yapmış. Uğraşmışlar, helal olsun. Ha, benim sesimmiş. Hop. Buna da geldik. O bir dört x A V M. Şuna geç. Şu A V M'ye çek abi.
Hadi bakalım. Şimdi dört x'e şuna tak aga. yedi altmış iki ee, at bakalım. Lazım olur kullanırız. <clears throat> Adam var mı? Adam. Adam mısınız? <laughs> Falan diyormuşum şimdi. Şu telefonu bir sessiz alayım ben de. Çıldırdı ya. Devamlı yazıyor. Neyse dur bakalım. Adam. Gördünüz mü? Vuramadım. Çekemedim şeyi mouse aşağıya ya. Var mı böyle bir şey? Bot da arkadaşlar vurdum. İki tane Scar almış bot. Helal olsun sana kardeşim ya. Valla. İki tane Scar'la geziyorsun. <clears throat> Her an karşıma biri çıkacak diye korkuyorum şu anda. Gerçek birisi ama. Oo, silahlar full. Süper. Süper aga. Şimdi şöyle bakalım. Şehirden çıkanlar falan. Yok herhalde. Yeter artık, hala tütün mü ya? Hop şuradan şöyle atlayalım. Muah. on kişi kalmış arkadaşlar. Güzel. Hani on kişi iyi. De her an vurulabiliriz de onu da diyeyim yani size. Pek şey yapamıyorum şu an, seçemiyorum nedense. Adam yok da o yüzden. Bir de harita çok büyük kaldı. Adamları bulmak zaten zor. O durumda var. Bir ee, ne kadar diyeyim arkadaşlar size. Bir yüz elli megabayt emülatör olması lazım. yüz iki yüz megabayt falan emülatördür. Sonra bir buçuk gigabayt da oyunu çekiyor. Ee, o şekilde emülatöre sahip olup oynayabiliyorsun. Ücretsiz, kesinlikle ücretsiz, beş kuruş para vermiyorsunuz. Mobil oynayıcılar için. Bir de şöyle bir şey var. Siz emülatörden oynarken mobilden gelemiyorlar büyük ihtimal, öyle diyor çünkü. Öyle yazıyordu. Bilmiyorum. Bir uçak daha geliyor abi. Tam ortasındayım ama. Onu da bana atarsa var ya. Bakalım nereden geliyor uçak. Gel aga gel.
Gel abi. Gönder bana. At bana. Bir drop daha istiyorum senden, gönder. Suyun içine atma da bana at. Bana at abi, bana. Bana bana. Bana gönder. Ulan yasnanın içine atılır mı o? Çılgın. Neyse dur. Onu da alacağım. Onu da alacağım. Gidiyorum. üç tane drop çözmek. P U B G Mobile. Drop King. Geliyor. Çok güzel eğlenceli videolar çıkarabiliriz. Eğer desteklerseniz çok güzel çıkarız. Yani orijinalini oynamayı bırakırım. Sırf bunu oynarım yani. Eğer isterseniz ciddi ciddi bunu söylüyorum. Simülasyon tabii ki de geleceksin. Ama simülasyon da izlemiyorsunuz ya. Bu aralar bir şey oldu yani ya. YouTube'da, Twitch'te komple bir sıkıntı var aga. Öyle bir gelsin bakalım. Şöyle bir in. Kafama düşse ölüyorduk değil mi herhalde? Öyle bir durum vardı. Şöyle bakalım. Ya aga. Beğenmedim. Güzel değil. Ne aldım oradan? Ben bir şey aldım. Yine bir şey aldım. Yine dilencilik yaptım değil mi? Yine sömürdüm orayı. Biz geldiğimiz yere geri dönsek. Ya arkadaşlar bu alana bu adam çok az ya. Ne oldu lan, takıldı. Evet, drop sıkıntıları var. Var, drop sıkıntıları var. Bilgisayarınız ne kadar iyi olursa olsun drop yiyorsunuz abi. Neredesiniz abi? Nereye gittiniz ya? Anladım. Drop'a geldin tabii ki de. Baktın drop, D P yirmi sekiz var. Kaldın öyle değil mi? D P yirmi sekiz değil, o neydi? Silah bir tane daha var ya. O dur, sakin oyun. Ne oluyor lan? Göremiyorum. Nereye gittiğini göremiyorum arkadaşlar şu anda. Beni gördüğü an vurabilir. Adam peşinden gidiyorum ama şu anda göremiyorum. Kime sıktın ya?
Hop, oyun dur. Sakin ol. Sakin ol oyun. Takılma. Oyun oynuyoruz şurada ya. Adam vuracağız ya. Ayıp oluyor. Hmm, evet, birini gördük. Tamam. Evet, birini gördük abi. Şöyle bire geç. Bakalım burada mısın? Hadi canım. Uçak sakın diyeyim. Abi ikiye geç. Abi bomba atıyor lan. Kaldık adamla teke tek. Eyvah. Şu anda oynayamıyorum, evet. Emülatör sapıttı arkadaşlar. Titriyor. Olamaz. Hey be. Avuk gücü arkadaşlar. Sen kimsin ya? Allah'ım ya. Sen kimsin aga? Adam hasta etme, alırım aklını. Dur bir dakika. Şunu kullan. Oh, bayağı yoruldum ya. Aa, üç G çıktı yukarıdan, gördünüz mü? <laughs> Evet, emülatör canlandı abi. Tamam, devam ediyoruz. Tamam, onu hakladığımıza göre sıkıntı yok. Yeni drop oraya atmış oyun. Oraya doğru da yavaş yavaş bir geçelim. Alan nerede? Tamam, alandayız. Sıkıntı yok. <clears throat> Aug. Seviyorum Aug seni be. Gerçek oyunda da böyle oynayabilsem keşke. Bu, bu şekilde vuruşlar yapabilsem seninle. Çok sekiyorsun gerçek şeyde ya. Evet, şimdiki. Bu drop'a doğru geçeceğiz de. Bunun dibinde adam var mı ki acaba? Varsa hemen yiyeyim kafasını. Yiyeyim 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 ne? Okey.
Hop bir dakika dur. Bir dakika. Bir dakika lan, neredesiniz oğlum? Ha, seni gördüm. Seni gördüm. Seni gördüm de sığınacak yerim yoktu. Evet arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Eğer devamını istiyorsanız ee, dediğim gibi like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Veda edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video alttan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.